Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Vildanın mutfağı. Bugün mor lahana turşusu yapıyorum. Özellikle salatalarda ve ana yemeklerin yanında gerçekten çok yakışan bir turşu. Mutlaka bu tarifi yapın ve deneyin. Ben böyle büyükçe bir mor lahana kullanıyorum tarifimde. Mor lahanamın dış kabuklarını soyuyorum. Daha sonra güzelce yıkıyorum ve kuruluyorum. Şimdi ortadan ikiye böldükten sonra orta kısmındaki beyaz parçaları alıyorum. Mutlaka bu beyaz parçaları bıçak yardımıyla alalım. Çünkü bu beyaz kısımlar sert oluyor ve turşumuz da sert olmasın. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde doğrayabilirsiniz. Böyle parçalara ayırarak doğramaya başlayalım. Çok fazla uzun olmasın diye ben böyle parçalara ayırdıktan sonra doğruyorum. Mor lahanayı böyle gelişigüzel doğruyorum. Çok fazla ince doğramayalım. İnce doğrarsak turşu olacağı için birazcık küçük kalabilir. O yüzden böyle benim doğradığım gibi doğrayabilirsiniz. Bütün mor lahanayı doğradıktan sonra şimdi büyükçe bir tepsiye alıyorum. Bir yemek kaşığı turşuluk tuzu mor lahanamın üzerine serpiştirdim. Şimdi lahanamı güzelce ovuyorum. Gördüğünüz gibi böyle ellerimle sıkıca bir şekilde ovuyorum lahanayı ki şöyle güzelce ezilsin, erisin ve güzel bir turşu olsun. Yani elinizden geldiği kadar şöyle güzelce iyice bastıra bastıra turşuyu ezin. Bir tane sıktığım limonun suyunu lahananın üzerine ilave ediyorum. Bir su bardağı sirkeyi ilave ettikten sonra da yine güzelce lahanamı karıştırarak eziyorum. Sirke miktarı fazla gelirse birazcık azaltabilirsiniz. Benim kullandığım mor lahana çok büyük olduğu için ben sirkeyi bir su bardağı kullandım ama dediğim gibi sizler daha az kullanabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Aralarda verdiğim püf noktalarını kaçırmamak için lütfen videomun tamamını izlemenizi rica ediyorum. Mor lahana çok güzel bir şekilde ezildi artık. Turşu olmaya hazır. Rengini de görüyorsunuz. Muhteşem bir rengi var. 4 diş sarımsağı bu şekilde doğradım ve üzerine ekliyorum. Şöyle kaşık yardımıyla karıştıralım. Kullandığım malzemeleri ve ölçüleri açıklama kısmına yazıyorum. Yine oradan takip edebilirsiniz. Mor lahanayı 1 saat dinlendirdim bu şekilde. Şimdi kavanoza alıyorum.
Kışın özellikle mor lahana yemeye çalışıyorum. Turşu olarak da çok tüketiyoruz bu turşuyu. Turşumu şimdi ikinci kavanoza da alıyorum. Çok bereketli oldu. Büyük bir mor lahana kullandığım için dolayısıyla turşum da çok fazla oluyor. Mor lahana turşusunu peynirle tüketmeyi çok seviyorum. Yani bana çok lezzetli geliyor. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz. Mor lahananın suyunu asla ziyan etmeyelim. Kavanozlara bölüştürelim. Turşuları artık kavanoza alabilirim. Kenarlarını sildim, temizledim. Şimdi kavanoz kapaklarını kapatıyorum. Sıfır kapak kullandım. Turşularım artık hazır. Kapaklarını kapattım. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. 3 gün boyunca bekleteceğim. Daha sonrasında çıkarıp afiyetle yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi artık turşu hazır. Şimdi servis zamanı. Çok güzel bir turşu oldu. Ben üzerine böyle birazcık zeytinyağı gezdiriyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor bu şekilde. Tadı kıvamı yerinde çok güzel bir turşu. Limon ya da sirke asla fazla değil. Bu şekilde benim gibi yapabilirsiniz. Mor lahana turşunuz bitene kadar buzdolabında muhafaza edin. Bu şekilde çok çok fazla uzun süre saklayabilirsiniz. Mor lahanayı kış salatasında ben çok seviyorum. Salata yaptıktan sonra böyle yeşilliklerimin üzerine mor lahanadan da birazcık bırakıyorum. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka bu şekilde de deneyin. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif bıraktım. Gerçekten bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Bütün tariflerimi bana güvenerek deneyebilirsiniz. Bugünlük de bir videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.